Macaristan, Avrupa Birliği'ne giriyorsunuz. Tamam, girelim. Eyvah, polis de baktı bize. Burası Sırbistan çıkışı, Macaristan girişi, aradaki kaçakların öldürülmesi için bırakılan yol. Kapatıyorum şimdi, ileride polis var. Macaristan'a nihayet girdim ama çok zorladılar ya bu sefer. Parmak izi aldılar, on kere pasaporta baktılar. Bagaja zaten bakmışlardı da. Tangır tungur arabaya vurdular. Zart zurt Sırbistan'dan çıkarken ee, hoş geldin, beş gittin filan dediler Türkçe. Neyse, anlamadım ya. Macaristan böyle gıcık ya. Bir keresinde de vize almıştım. yedi günlük şey istemiştim vize. yedi günlük vermişlerdi. Hıyarlar. Ne oluyorsa. Aman girmeyiz ülkenize. Çıkacağım hemen zaten. Budapeşte de otelden çıktım. Merkeze doğru gidiyorum. Otel biraz merkezin dışındaydı. Otoparkın olduğu otel biraz merkezin dışında olduğu için orayı e, rezervasyon yaptırdım. Güzel bir oteldi. Önemli olan arabayla giderken hep park yeri bulabilmek. Yani park yeri o kadar büyük sorun ki. Burası köy olsa keşke her yere park edilebilse. Yok. Bütün geçtiğim şehirler böyle park yeri sorunlu yerler. O yüzden e, şehrin uzağında bir yerde kaldım. Şimdi şehre doğru gidiyorum. Bir ünlü caddesi var. Vaci Caddesi. Oraya gideceğim. Oraya yakın bir e, otopark buldum internetten. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Şimdi burası şehrin dışı. Sağ tarafımızda dere vardı. Yani Tuna vardı. Ona baka baka onun kenarından gidiyoruz. Yani şehir düz. Tabii dere geçiyor, düz olacak. Fena değil işte. Gene gri hava. Biraz gidelim bakalım, merkez daha güzeldir bence. Galiba merkeze yaklaşıyoruz. Koskocaman bulvarda. Eski binalar da görünmeye başladı. Şimdi kırmızı ışıkta durdum rahat çekebileyim diye. Devam ediyoruz. Kocaman bulvar. Trafik yok. Gerçi bugün pazar, pek olmaz herhalde. Vay, bu neymiş? Altımız yol. Bayraklı bayraklı. Centrum yazıyordu. Wow. Klasik müzik radyosu da çok iyiymiş ya. Bir buçuk kilometre sonra sağa döneceğim. Unutma.
Oo, heykelli bina. Meydan. Bir şey yazıyor ama buraya geleyim ben, dur. Ay. Noel pazarı vardı. San Ivan Bazilika'ymış biraz önce gördüğümüz heykelli bina dediğim. San Ivan Bazilika. Buralara gelebiliriz. Arabayı buraya koydum şehrin merkezinde. Burada bir tabela var. on metre boyunca park etme diyor. Ama yediden on sekize kadar cumartesi pazar gri renk, diğerleri siyah renk. Bugün pazar. Bugün herhalde laf etmezler diye düşünüyorum. Beyaz çizgi de yok. Park edeyim mi etmeyeyim mi? Bilmiyorum ki. Çok zor ya burada park mark. Park zona. Ama pazar günü İtalya'da birisi demişti ki kimse bakmaz demişti. Burada da S Z V herhalde bunlar pazar. Cumartesi pazar yedi on sekiz. Bilmiyorum vallahi. Dursun bakalım biraz. Biraz önce şuraya koymuştum. Buradaki kadın çıktı, bunu yerine koydum. Çok güzel oldu yerim aslında. Harika bir yer buldum. Ama hava o kadar soğuk ki üç derece, yürünecek gibi değil. Buradan da o Vacı sokağına sekiz dakika yürüme diyor. Aslında geze geze yürünür, yürünür de. Yürüyeyim mi? Yürüyeyim. Geze geze yürüyeyim. Ne olacak? İyi. Ara sokaklara dalalım. Oradan tutunuyor. Vıt kayıyor aşağı. Ne tatlıymış. Ünlü Vacı Caddesi. Burada strip club'lar falan vardı. Biz iki bin altıda geldiğimizde. Bakalım ne durumda şimdi? Duruyor mu? Durmuyor mu? Araba girmiyor. Yürüme bölgesi. Kafeler falan var. Çok soğuk hava.
Şu ne acaba? Şurada ısınayım mı ki? Burası yazın güzel olur herhalde. Tahminim. Çok uzak bir gezegenden geldim. Kiliseye yardım. Kiliseye yardım. Paramız çok az. Azıcık altınla kaplayabildik. Kiliseye yardım edin. Mum dikin on euro. Mum dikin on euro. Bu neymiş? İncil herhalde. Paramız yok. Heykelleri temizleyeceğiz, altın kaplayacağız. Yardım edin. Kiliseye yardım. Biraz daha dua edin. Tanrı belki görür sizi. Nasıl tanıştınız? Kilisede tanıştık. <laughs> Aa, burada vaftiz suyu varmış. Dur, kadından öğrendim. Şöyle yapıyorsun. Sonra kurban kanı gibi alnına sürün alnına. Alnımıza sürdük kurban kanını. Ha, bir de haç çıkaracağız. Tamam, o da tamam. <coughs> Kiliseyi güzel yapmışlar. Ha, bunlar da şey, ölülerin külleri. Beni buraya hapsedin. Ben olsam küllerimi savurttururum denize ya. Ne bu böyle? Külleri niye hapsediliyor ki? bin dokuz yüz kırk. İyi savaşı görmemiş.